Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel ve Barış Arduç, Rüzgara Bırak filmini anlattı. Başrollerinde Hande Erçel ve Barış Arduç'un yer aldığı Rüzgara Bırak'ın çekimleri Çeşme'de, Alaçatı'da gerçekleşmişti. Ünlü oyuncuların merakla beklenen filmine dair açıklamalar geldi. Çeşme'de yaşayan ve sörf hocalığını yapan Ege'ni canlandıran Barış Arduç, ilk kez kamera karşısına geçtiği partneri Hande Erçel ile iyi bir ikili olduğunu söyledi. Eşsiz bir coğrafyada yaz mevsiminde insanlara yarattığı tüm pozitif duyguları barındıran izleyicisinden hoş duygular uyandıracağını umduğumuz bir film oldu. Sabırsızlıkla izleyiciye kavuşmasını bekliyoruz.